Aa, bu benim canım ciğerim kirven Metin değil mi ya o?
Allah belanı versin senin tipini sikeyim ben geldi yeni orospu çocuğu. Ee? Kapı dışarı itti beni samandıra biliyor musun param yok diye. Arkamdan da quick as a flash you disappeared into the night dedi. What dedim fuck dedi. Saf dedim paf dedi. Duman çıktı karı gitti. Bum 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 dedim bumcu Onur geldi. Lan Ahmet abi dedim. Siktir git lan dedim. Ondan sonra bir baktım Muzaffer Kuşan bu. Ben Polonezköy'de mangal yapıyoruz lan.
Evladım Tahsin Bey'e bakmıştık biz.
Amca senin ben amına koyayım. Ödümü koparttın elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı. Hoş.
Kartal!
Ne var lan?
Lan mı? Ne dedin? Büyük ilmiyle nasıl konuşuyor bu? Ne diyor bu ya?
Gözünü çıkarıp göz kürenden sikerim seni. Gözyaşı diye de küçük denizler ağlarsın it.
Köpek!
Doğru konuş lan.
Sana.
Ahmet.
Ha?
Çok tatlısın biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.
İşte.
Hey.
Gelsene yanıma.
Aa gelmem. Hastasın sen gelmem. Caiz değil lan.
Ya gel ya bir şey söyleyeceğim bak.
Söyleyecek misin?
Hı, gel.
Senin geçmişini sikeyim. Senin ben geçmişini sikeyim. Kodumlu. A B C D E F G H I J K L M N P O P Q R S T U W X Y Z.
Türk müsünüz?
No, we are from Erasmus.
Do you know Turkish?
No, no Turkish.
Ee, o zaman dediklerimden hiçbir şey anlamayacaksınız. Ben sizin gelmişinizi, geçmişinizi, yedi sülalenizi, ananızı, bacınızı, hatta ananızın bacısını...
No, no, no. Don't mix mother and sister, please.
La yürüyün gidin. Kolpacılara bak. Şu tiple bir de turist taklidi yap.
Bu sığır tabiatlı biçimsizden kurtulmak için kavga etmiş gibi yapıp numaradan ayrıldık ama bu durum bizim ilişkimize zarar vermesin.
Feyzam, hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir bina var ya, Taç Mahal.
Hı. Evet.
İşte o bina.
Sana girsin.
Neyse iyi oldu ya. Cuma günkü olay boşa düştü. Ama Mevlüt var ya kesin iptal olmuştur. Teyze onu kesin duymuştur yanındaki teyze. Hatta bu yandaki de duymuştur. Hatta öte yandaki de duymuştur. Hatta bu civardaki herkes duymuştur Ahmet KURAL. Sağ olasın ya. O, o orospu çocuğu kısmı çok güzel oldu ya. Ağzına da nasıl yakışıyor. Amacımızdan, emelimizden bu civardaki herkesin haberi oldu Ahmet KURAL. Alkışlıyorum seni. Kodum. Sezai ya. Ne yaptınız Sezai?
Sezai abi senin ben geçmişini sikeyim. Şimdi bir şey soracağım sana. Ama doğru cevap vereceksin. Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerini hepsini tek tek... Kondiklesin. Peşin peşin sorma dedim.
Sevgili mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim!
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak. Böyle şarkı mı söylenir lan?
Diyorum etraflıca konuşalım.
Lan siktir git! Fırsatçı pezevenk!
Mahalle konseptinin amına kodunuz lan.
Oha. Burnuma o koku gelir.
Oh, vallahi benim burnuma da kurban pazarı kokusu geldi lan. Besili inek, tezek, saman, oh mis.
Ha, anasını satayım, sanki ömürleri ekmek kuyruğunda, şadırvanda kurban seçmekte geçti ha bu pezevenklerin ömrü. Ulan hiçbiriniz bar kuyruğuna girmediniz mi lan?
Sıvazla, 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 sıvazla. Sıvaz. Sıvazla, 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 sıvazla.
Lan siktir git lan. Ulan Tekin, bu da senin şakalarından biri ha, değil mi? Hay götüm.
Sonra o görüntüleri al YouTube'a yükle. Linkini de al babasına anasına gönder. Şimdiye kadar iyi olduk, elimize ne geçti tombul taslak. Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan. Ya. Melik!
Dile benden ne dilersen sahip.
Lan siktir git!
Emredersin.
Oğlum ya, o dilek değildi. Gel buraya gel.
Şey... <clears throat> Yalnız. Anneciğim ver, ben hallederim. Ver sen.
Evet, evet.
Dikkat et. Artık damak zevkinize göre dökün.
Alayım ben onu.
Yalnız dikkat et, kızgın.
Tamam. Al.
Tamam.
Ananı sikeyim Feride, yanıyordum lan! Lan mezar taşımı yaptırdım bak. Görüyor musun? Bunun adı da Feride değil, Ferit yani. Eski ben olsaydı adını Feride koyardı. Anladın mı? Alırdı bunu götürürdü, adını anmıyorum şimdi, o kadına hediye ederdi. Siz beni ne zannediyorsunuz lan? Orospu çocuğu ben aramışlığım varsa. Bu saatten sonra onu ben aramam oğlum. Funda arar. Döner bıçaklarıyla dalarım abi. Amına kodum tutsuz gençliğinizi çıktınız bana ha. Çak. Lan. Bana bak. Siz çaktırmadan konuyu başka taraflara mı çekmeye çalışıyorsunuz lan? He? Şşş. Sen Pınar'ı aradın mı lan yoksa çaktırmadan? Sen, sen. Sen Zeynep'i aradın mı lan bugün hiç? He? Yoksa özür özür mü diledin? Senin ben sıfatına sokayım Sadi. Senin ben sıfatını.
Ne özür dileyeceğim ya?
Aa, bu benim canım ciğerim kirvem Metin değil mi ya o?
Allah belanı versin, senin tipini sikeyim ben, geldi yine orospu çocuğu. Sana.
Ahmet.
Ha?
Çok tatlısın biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii.
İşte.
Hey.
Gelsene yanıma.
Aa, gelmem. Hastasın sen, gelmem. Caiz değil lan.
Ya gel ya, bir şey söyleyeceğim bak.
Söyleyecek misin?
Hı, gel.
Senin geçmişini sikeyim. Senin ben geçmişini sikeyim. Kodumlu.
Kartal! Ne var lan? Lan mı? Ne dedin? Büyük Hilmi'yle nasıl konuşuyor bu? Ne diyor bu ya?
Gözünü çıkarıp göz kürenden sikerim seni. Gözyaşı diye de küçük denizler ağlarsın it.
Köpek!
Doğru konuş lan.
Kapı dışarı itti beni Samandıra biliyor musun param yok diye. Arkamdan da quick as a flash you break into the night dedi. What dedim fuck dedi. Sap dedim paf dedi. Duman çıktı karı gitti. Bum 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 dedim bumcu Onur geldi. Mehmet abi dedim. Siktir git lan dedim. Ondan sonra bir baktım Muzaffer Kuşan bu. Ben Polonezköy'de mangal yapıyoruz lan.
Neyse iyi oldu ya. Cuma günkü olay boşa düştü. Ama Mevlüt var ya kesin iptal olmuştur. Teyze onu kesin duymuştur yanındaki teyze. Hatta bu yandaki de duymuştur. Hatta öte yandaki de duymuştur. Hatta bu civardaki herkes duymuştur Ahmet KURAL. Sağ olasın ya. O, o orospu çocuğu kısmı çok güzel oldu ya. Ağzına da nasıl yakışıyor. Amacımızdan, emelimizden bu civardaki herkesin haberi oldu Ahmet KURAL. Alkışlıyorum seni. Kodum.
Evladım Tahsin Bey'e bakmıştık biz.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı. Hoş. A B C D E F G H I J K L M N P O P Q R S T U W X Y Z.
Türk müsünüz?
No, we are from Erasmus.
Do you know Turkish?
No, no Turkish.
Ee, o zaman dediklerimden hiçbir şey anlamayacaksınız. Ben sizin gelmişinizi, geçmişinizi, yedi sülalenizi, ananızı, bacınızı, hatta ananızın bacısını...
No, no, no. Don't mix mother and sister, please.
La yürüyün gidin. Kolpacılara bak. Şu tiple bir de turist taklidi yap.
Bu sığır tabiatlı biçimsizden kurtulmak için kavga etmiş gibi yapıp numaradan ayrıldık ama bu durum bizim ilişkimize zarar vermesin.
Feyzam, Hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir bina var ya, Taç Mahal.
Hı. Evet.
İşte o bina.
Sana girsin.
Sezai ya. Ne yaptınız Sezai?
Sezai abi senin ben geçmişini sikeyim. Şimdi bir şey soracağım sana. Ama doğru cevap vereceksin. Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini, zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerini hepsini tek tek... Kondiklesin. Peşin peşin sorma dedim.
Sevgili mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim! Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor, çıkan sese bak! Böyle şarkı mı söylenir lan?
Diyorum etraflıca konuşalım.
Lan siktir git! Fırsatçı pezevenk!
Mahalle konseptinin amına kodunuz lan.
Oha. Burnuma koku gelir.
Oh, vallahi benim burnuma da kurban pazarı kokusu geldi lan. Besili inek, tezek, saman, oh mis.
Ha, anasını satayım, sanki ömürleri ekmek kuyruğunda, şadırvanda kurban seçmekte geçti ha bu pezevenklerin ömrü. Ulan hiçbiriniz bar kuyruğuna girmediniz mi lan?
Sıvazla, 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 sıvazla.
Sivas. Sivaslı, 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 Sivaslı.
Lan siktir git lan. Ulan Tekin bu da senin şakalarından biri ha değil mi? Ya. Melek!
Dile benden ne dilersen sahip.
Lan siktir git!
Emredersin.
Oğlum ya o dilek değildi. Gel buraya gel.
Sonra o görüntüleri al YouTube'a yükle. Linkini de al babasına anasına gönder. Şimdiye kadar iyi olduk elimize ne geçti tombul taslak. Biz de yanar döner olalım teyzemin evladı. Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hayın olalım, güvenilmez olalım.
Ah, orospu çocuğu olalım. Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan. Ay götüm.
Şey... <clears throat> Yalnız. Anneciğim ver ben hallederim. Ver sen.
Evet, evet.
Dikkat et. Artık damak zevkinize göre dökün.
Alayım ben bunu.
Yalnız dikkat et kızgın.
Tamam. Al.
Tamam.
Ananı sikeyim Feride yanıyordum lan. Çak. Lan! Bana bak, siz çaktırmadan konuyu başka taraflara mı çekmeye çalışıyorsunuz lan? He? Şşş! Sen Pınar'ı aradın mı lan yoksa çaktırmadan? Sen, sen, sen Zeynep'i aradın mı lan bugün hiç? He? Yoksa özür mözür mü diledin? Senin ben sıfatına sokayım Sadi. Senin ben sıfatını.
Ne özür dileyeceğim ya?
Lan mezar taşımı yaptırdım bak. Görüyor musun? Bunun adı da Feride değil, Ferit yani. Eski ben olsaydı adını Feride koyardı. Anladın mı? Alırdı bunu götürürdü. Adını anmıyorum şimdi, o kadına hediye ederdi. Siz ne zannediyorsunuz lan? Orospu çocuğu ben aramışlığım varsa. Bu saatten sonra onu ben aramam oğlum. Funda arar. Döner bıçaklarıyla dalarım abi. Amına kodum tutsuz gençliğinizi çıktınız siz bana ha.